Oğlum nasıl bir bırak. Bırak. Kayda.
Dur.
Kayda alıyor.
Geldim oğlum, hani yaptın işte. Konuşma.
Derenin içinde. Allah'a çarptı. Balık diyorum kendi. Burada vardı.
Öyle olmuyor.
Görelim. Biraz cesaret al. Nereye
Öyle şöyle bize yanımız hazır.
Evet, sizin yer.
Ben
Yeter yeter.
Hocam.
Fazla yer kaplamasın.
Havzayı kaplama.
Kamera kayıt değil mi?
Evet. <clears throat> Burası Payas Çayı'nın yatağı. Buralara uçmak için tepe bakmaya geldik ama pek uçuşa elverişli bir tepe göremedik, bulamadık. Böyle doğal bir gezinti yapıyoruz. Doğa gezintisi. Evet. Canavar ekip geliyor. Tepe bulamayan ekip ısrarla tepe arıyor ama biraz zor bulacak.
Bir macera.
Gözünü seveyim 900'ün.
Bence de.
<laughs> Israrlı tepe arayışımız sürüyor. Umut Naci soluyor. Farklı noktalardan. <laughs> Nasıl? Doğa yürüyüşü güzel mi Umut Bey?
Güzel güzel.
Güzel değil mi?
Umarım Yılmaz'ın kulakları çınlıyordur.
Kulaklarını çınlatıyoruz Yılmaz'ın.
Yılmaz bir el salla.
<laughs> Soluyorum Umut Naci.
15 günde beri fark etmiş ya sigara.
Ee,